Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun.
Tamam mıyız arkadaşlar?
Evet. Hazırsak devam edelim arkadaşlar. Tamamdır efendim.
Tamam mıyız?
Kullanım alanlarında otobüsler olsun, diğer araçlar olsun, metrobüs, metro gibi e, buralarda yoğun bir dezenfekte çalışması yapıyoruz. Hemen hemen her gün e, bunu e, tıbbi anlamda bir takım desteklenmiş usullerle yoğun bir şekilde çalışmasını yapıyoruz. Yine e, kırk e, otobüsü e, arkadaşlarım dizayn etti ve İstanbul'da e, gezici olarak dezenfekte e, imkanı ve e, fırsatı tanımak üzere İstanbul'a hizmet edecek şekilde yola çıkıyorlar. E, bir kısmı hazır, e, başlıyor yarın, e, öbür gün ki e, sizlere de tanıtacağız hangi hizmeti vereceğini. E, dolayısıyla koruyucu sağlık hizmetleri noktasında biz elimizden geleni e, yapıyoruz. Umarım, e, umarım verilen bilgiler doğrudur ve İstanbul'umuz e, bu hastalıktan e, etkilenmez, e, hiçbir can kaybı yaşamayız. Ama e, ne yazık ki şu anda dünya e, bundan etkileniyor. Dünya bütüncüldür. Siz ne kadar duvarlar örerseniz örün, aslında bu dünyaya bir e, ders de veriyor belki. İşte birçok sorunu ortak akılla, ortak masalar kurarak çözebilme kabiliyetini ortaya koyması gereken bir çağda yaşıyoruz. Umarım bütün dünya ülkeleri de e, bu sorunu hep birlikte aşarız.
Teşekkür ederiz.
Mesela şu araç alanda kalmış.
Evet.
Bu araç ne şu an çıkabiliyor ne girebiliyor. Bu kaldı araçta. Burası sabah onda kapanıyor. Ee, tabii.
Ama işte buna biri de ceza kesecek. Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Ceza, tabii bu, bu, bu şu an cezalı pozisyonda aslında başkanım.
Ceza kesecek yani.
Aynen, aynen öyle başkanım. Burası bakın e, trafiğe kapalı alan olunca güzelliği görüyorsunuz başkanım. Yürüme alanı var.
Tabii ki.
Müşterinin yürüme alanı var.
Şu da olmayacak işte yani.
Bu da olmayacak.
Yani bu koliler olmayacak, onlar olmayacak.
Aynen öyle.
Yani bu bu nedir yani?
Kirlilik.
Ya bu nedir yani? Olmayacak işte. Bu ticareti yani o kadar.
Kirli gösteriyor.
Yani başka zaman görüşmek üzere. Hep yapı dolaşacağız. Kolay gelsin. İnşallah bir başka zaman kolay gelsin. Başarılar.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Siz yazı getirdiniz tabii haliyle.
Yazlık sezon başladı başkanım.
E tabii. Tabii. Where are you from? Ah, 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 yes, I.
Beylikdüzü Brothers.